Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem din kardeşlerim, sohbetimiz inşallah bugün tekvir ayeti olacaktır. Kıyameti anlatan, en güzel anlatan ayet. Muhterem din kardeşlerim. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ şemsu kuviret. Güneş büzüldüğü zaman. Ve izâ nucumun kederet. Yıldızlar kararıp döküldüğü zaman. Ve izel cibalu suviret. Dağlar yürütüldüğü zaman. Ve izel işaru utilet. On aylık gebe develer başıboş bırakıldığı zaman. Ve izel vuhuşul huşiret. Vahşi hayvanlar bir araya toplandığı zaman. Ve izel biharru succiret. Denizler kaynatıldığı zaman. Ve ize nüfusu zuvvicet. Nefisler çiftleştirildiği zaman. Ve izel mev'udatu suilet. O diri diri toprağa gömülen kıza sorulduğu zaman. Bi eyyi zembin kutilet. Hangi günah yüzünden öldürüldü diye. Ve ize suhufu nuşiret. Defterler açılıp yayıldığı zaman artık kimin amel defteri sağ eline verilirse o kurtulanlardan olmuştur inşallah. Ama kimin amel defteri arka tarafından verilmişse vay onun haline. Muhterem kardeşlerim. Ve izâ semâ'u kuşitet. Gök soyup açıldığı zaman. Ve izâ cehimu su'iret. Cehennem alevlendirildiği zaman. Ve izel cennetul uzlifet. Cennet yaklaştırıldığı zaman. Alimet nefsun mâ ehderet. Her can bilir ne yapıp getirdiğini. Herkes amel defterini o an okumuştur ve amel defterini de ne yazılmış herkes artık bilir.
Fela uqsimu bil hunnes. Allahu Teala hayır diyor. Ant içerim o gizlenip saklananlara. Ey din kardeşlerim, saklanacak yer yoktur. Rabbinin huzurundan başka gidilecek bir yer yoktur. El cevaril kunnes, akıp gidenlere, dönüp saklananlara. Vel leyli izâ as'ase, dönüp sırtını döndüğünde geceye. Vel subhi ve subhi izâ ne tenefese. Soluk almaya başlayan sabaha. İnnehu lekavlu resulün kerimin. Muhterem kardeşlerim, şerefli bir elçinin sözüdür şüphesiz o. Zi kuvvetin, güç sahibidir. İnde katında. Zil arşil me'in, yücedir, arşın sahibidir, arşın sahibidir. Yüce Allah. Muhterem kardeşlerim, Yüce Allah Kur'an'da devamen şöyle buyurur. Muta'in sümme aminin. İtaat edilendir. Ondan başka orada itaat edilen yoktur. Orada güvenilendir. Ve ma sahibukum bi mecnun. Ve değildir arkadaşınız cinli. Muhteremdir kardeşlerim, müşrikler Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme cinlidir, delidir diye laf söylerdi. Ve lekad ra'ev bil ufukil mubin. Apaçık ufukta onu görmüştür andolsun. Ve ma huve alel haybi bidanin. Ve değildir o üzerinde kayıp suçlanacak. Ve ma huve bi kavlil şeytanin racim. Kovulmuş şeytanın sözü değildir o. Fe eyne tezhebun, o halde nereye gidiyorsunuz, dinlemiyorsunuz. İn huve illa zikrun lil alemin. Alemlere öğüttür sadece o. Limen şa'e minkum en yestakim. Aranızdan gitmek isteyen, doğru hareket etmek isteyen için.
Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'allahu. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Allah dilemezse hiç kimse dileyemez. Rabbul alemin, alemlerin Rabbi. Sadakallahu lazim. Muhterem kardeşlerim. Kıyamette ne olacak Yüce Allah Kur'an'da hepsini bize bir bir açıklamıştır. Herkes amel defterine bakıp her şeyi bilecektir. Her can ne getirdiğini bilecektir. Öbür dünyada secde yoktur. Bu dünyada secde edelim, namaz kılalım. Öbür dünyada secde kabul edilmez. Ne yaparsak biz bu dünyada yaparız. Ahirette tövbe yoktur. Tövbe bu dünyadadır. Edin kardeşlerim. Bu dünya mel'undur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurmaktadır. Dünyaya güvenmeyelim, dünya mel'undur. Dünyanın süslü zinnetlerine aldanmayalım. Devamlı tövbe istiğfar edelim günahlarımıza. Allah'tan afu mağfiret dileyelim. Edin kardeşlerim, namazımızı kılalım. Kur'an'dan ayrılmayalım. Amin. Esselamun aleyküm. Edin kardeşlerim, Allah'a emanet olun inşallah.